Dünyaya gülerek gelen var mı ki? Zaten doğarken ağladık hepimiz. Niye ağladık?
Niye ağladık be Servet abi?
Böyle bir dünyaya geldik diye belki de. Muamma. İhtiyarların gözyaşı yoktur evladım. Bizim yaşımız sözlerimizden akar. Sözlerimi iyi dinleyin. Başınıza ne gelirse gelsin, karşınıza hangi engel çıkarsa çıksın, koca koca dertlerinizle, hayal kırıklıklarınızla devam edecektir. Aşık olacaksınız ama kavuşamayacaksınız. Kavuşacaksınız, sonra ayrılacaksınız. Ama yine de yaşayacaksınız. Başka yolu yok. Oğlum, kızım, ne olursa olsun sakın birbirinizi bırakmayın. Bir aile olduğunuzu katiyen unutmayın. Bütün acılar gelir geçer ama hayat kalır. Onun için ağlamak yok. Neymiş? Ağlamak yok.
İnsanın yüreğine yüreğine konuşuyorum be Servet abi sen de.